Merhaba, saat beş, günün içinden kuşağının ikinci saat dilimiyle karşınızdayız. Gezi Parkı olaylarına ilişkin davada karar açıklandı. Tek tutuklu sanık olan Osman Kavala dahil dokuz sanığın beraatine karar verildi. Ayrıntılar Silivri'deki duruşmayı takip eden Baran Bila'da. Baran.
Evet, duruşma yaklaşık dört buçuk beş saat sürdü. Saat on sıralarında başlamıştı ve şu sıraları, şu sıralarda cezaevinde Osman Kavala'nın tahliye işlemleri için hazırlık yapılıyor. Şöyle bir süreci hatırlatmak gerekirse bir Kasım iki bin on yedide Osman Kavala tutuklanmıştı ve davayla ilgili mütalaa yaklaşık yirmi altı ay sonunda verildi. O mütalada Osman Kavala ile birlikte mimar Yapıcı, Mücella Yapıcı ve akademisyen Yiğit Aksakoğlu hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis talebi vardı. Ayrıca yine diğer sanıklar hakkında on beş yılla yirmi yıl arasında değişen hapis cezaları talep ediliyordu. Sanıklar hakkındaki suçlama gezi olaylarını finanse ederek ve provoke ederek hükümeti devirmeye teşebbüs etmek, darbe yapmaktı. Bu suçlamalarla karşı karşıyaydı sanıklar. yedi sanığın ise firari oldukları gerekçesiyle dosyasının ayrılması talep ediliyordu. O sanıklar arasında Mehmet Ali Alabora ve Can Dündar da bulunuyordu. İşte tüm bu suçlamaların ardından bugün karar duruşması vardı. Silivri'de görüldü ve karar duruşmasında önce avukatlar, sanık avukatları söz aldı. Bazı itirazları vardı usule ilişkin. Yeterli derecede tanık dinlenmedi ve delillerin değerlendirilmediğini öne sürdüler. Ek süre istediler, istediler mütalaya karşı savunma yapmak için, ancak bu talepleri reddedildi. Daha sonra mahkeme heyeti bir ara verdi. Aranın ardından sanıklar son savunmalarını yaptılar. O savunmalarda Kavala şöyle konuştu: tüm deliller değerlendirildikten, tüm tanıklar dinlendikten sonra konuşacağım şeklinde söz aldı. Daha sonra Mücella Yapıcı mahkemeden artık sağduyulu, sakin bir e, tutum bekliyorum, mahkemenin sakin geçmesini bekliyorum şeklinde konuştu. Daha sonra mahkeme heyeti bir ara daha verdi. O aranın ardından kararını açıkladı. O kararda dokuz sanık hakkında beraat kararı verildi. Beraat kararına gerekçe olarak mahkumiyete yol açacak derecede somut, net kanıt bulunmadığı gösterildi. Tekrar hatırlatalım, yedi sanığın dosyası daha önce ayrılmıştı. Daha doğrusu ayrılması talep edilmişti. Mahkeme bu talebi yerinde buldu ve aralarında Can Dündar'la birlikte Mehmet Ali Alabora'nın da olduğu yedi sanık hakkında ifadelerinin alınmasına yönelik yakalama kararı çıkartıldı.